Bugün WordPress'te oluşturduğumuz bir sayfaya nasıl kayıt olunduğunu öğreneceğiz. İlk olarak sitemize giriş yapıyoruz ve sitemizde kayıt ol ve giriş adında iki tane butonumuz var. Bu butonda kayıt olun çıkabilmesi için gerekli ayarları daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Kayıt ol butonuna tıklıyoruz ve karşımıza kayıt olma sayfamız geldi. Burada kendimize bir kullanıcı adı belirtelim ve bir e-posta. Daha sonra bir parola size e-posta ile gönderilecek adında bir yazımız var. Gerekli ayarları doldurduktan sonra kayıt ol butonuna tıklıyoruz. Ve e-posta adresinize mail gelecek dedi. Ve web mailimize bağlanmayı daha önceki videolarımızda öğrenmiştik. Ve gördüğünüz gibi FsbNetwork kullanıcı adı ve parolanız dedi. Burada bize göndermiş olduğu ilk parolamız şu şekilde. Tek tek yazmaktansa direkt kopyalıyoruz. Ve burada login sayfamızı da gönderdi. Buraya kullanıcı adımızı ve bize gönderdikleri parolayı direkt yapıştırıyoruz ve giriş diyoruz. Daha sonra burada profil sayfamız geldi. Buradan bize gönderdikleri parolayla her seferinde uğraşmamak için direkt yeni parola kısmına istediğimiz bir parolayı yazıyoruz. Gerekli buradan istediğimiz ayarları da yine düzenleyebilirsiniz. İstediğiniz ayarları düzenledikten sonra profili güncelle diyoruz ve hesabımız güncellenmiş oluyor. Siz de bu şekilde kendinize yeni bir hesap oluşturabilir, bu hesabınızı güncelleyebilirsiniz.